İşte şaka değil gerçek başlığıyla Times dergisine haber olan Antalya Kundu'da inşa edilen o muhteşem otel. Astronomik paraların harcandığı bir ihtişam gösterisinin yanı sıra gecelik konaklama fiyatlarının dudak uçuklatan cinsten olduğu bu otel habercilerin ilgi odağı haline geldi. Azeri asıllı Rus milyarder Telman İsmailov'un son gözdesi bu otel. Moskova'da kira aldığı iki milyon mülkü bulunan İsmailov sık sık şatafatlı eğlenceleriyle gündeme geliyor. otuz bir şirketli dev bir holding yöneten elli altı yaşındaki iş adamı tekstilden matbaaya, kuyumculuktan inşaata kadar birçok alanda yatırım yapıyor. Binlerce metrekare alanda kurulu, yalnızca turlaması üç saat süren bu özel mekanı birkaç dakikaya sığdırmak aslında çok zor. Otel girişindeki özel fıskiyeler V I P misafirler geldiğinde açılıyor ve müzik eşliğinde görsel bir şölen sunuyor. Lüks ve ihtişam Antalya'da adeta bir araya geldi. Bu otel için tam bir nokta dört milyar dolar harcandı. İstanbul'un en gözde yerleri bu otelde kopyalandı. Bakın hemen sol tarafta Kuleli Askeri Lisesi ve klasik İstanbul evleri var. Ortadaysa Kız Kulesi İstanbul'daki birebir boyutuyla karşımızda. Sağ taraftaysa Avrupa yakasının en gözde semtleri Ortaköy ve Arnavutköy yükseliyor. İşte ortada İstanbul Boğazı var ve yirmi dört bin metrekarelik büyüklüğüyle bu havuz dünyanın ikinci büyük havuzu. Antika mobilyalarla dekore edilen iki bin sekiz yüz metrekarelik lobinin yirmi bir metre yüksekliğindeki cam tavanı geleneksel saray motifleriyle, el süslemeleriyle bezenmiş. Ama asıl özelliği bu değil. Bu bölüm Dolmabahçe Sarayı'nın adeta bir kopyası. Merdivenlerdeki kristaller orijinal. Dolmabahçe bölümü için tam on sekiz kilo altın kullanıldı. Otelin genelinde ise otuz kilo.
Şirket sahibimizin İstanbul'u çok sevmesi ve Antalya gibi bir bölgede sürekli tatil yapmasından dolayı bu konsepti yaratmayı düşünmüş.
Burası Avrupa yakasında bulunan suitlerden biri. Tam iki yüz otuz metrekare alanda kurulan bu suit lüks ve ihtişamın bir araya geldiği yerlerden biri. Son derece geniş bir terasa sahip olan oturma odasından hemen yatak odasına bir geçiş var. Avrupa ve Asya modernizmini burada yakalamak mümkün. İçeride ise duvarları tamamen altın kaplama olan son derece lüks bir jacuzzi'li banyo var. Kız Kulesi manzarasında jacuzzi keyfi yapmak istiyorsanız tabii o başka ama bu odada konaklayabilmek için cebinizden beş bin euroyu çıkartmanız lazım. Şu an dolu olan otelin en lüks odasının bedeli ise tam on dört bin euro.
Fransa'da Nice, İspanya'da Saint-Tropez gibi e, bazı yerler var malumunuz. E, biz de burayı bir lüks destinasyon haline getirmeyi düşünüyoruz.
Kız Kulesi'nin altında bulunan restoranda dört akvaryum var. Burada tam yedi bin balık yaşıyor. Akvaryumlar için otelde harcanan para on milyon dolar. Otel genelinde yemek takımları ve çatal bıçak takımları içinse yirmi beş milyon euro harcanmış. Restoran bölümündeki dekorasyon çalışmaları ise son sürat devam ediyor.
Used to be just like twins, so in sync.
Dünyadaki tüm spa, masaj ve terapi uygulamalarının birleştiği tek merkez olan bu özel suite'i isterseniz kiralayabilirsiniz ama on beş kişi için cebinizden tam on beş bin euro çıkmalı. İnşaatında üç bin kişinin çalıştığı bu ultra lüks otel Haziran ayından itibaren ziyaretçilerini bekliyor.